Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda, Damlakent adında küçük bir kasaba varmış. Bu kasaba, etrafı yüksek dağlarla çevrili, sisli ormanların ortasında kalmış, çok az kişinin bildiği bir yerdi. Kasabanın sakinleri burada yaşamaktan mutluydu. Çünkü Damlakent'in üzerinde bir efsane dolaşıyordu. Derlerdi ki, bir gün kasabanın yakınındaki ormanda kaybolmuş bir hazineyi bulacak olan kişi, sadece kasabanın değil, bütün dünyanın kaderini değiştirecekti. Kasabada yaşayan Derya adında cesur ve meraklı bir kız vardı. Derya, dedesinin anlattığı efsaneleri dinleyerek büyümüş ve bu hazineyi bulma hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Günlerden bir gün, Derya bir rüya gördü. Rüyasında, ormanın derinliklerinde parıldayan altın bir anahtar buldu. Anahtar, onun elinde parlarken, ormanın derinliklerinden gelen bir ses ona hazine seni bekliyor. Ama bu yolculuk, cesaret ve bilgelik gerektirir dedi. Derya uyandığında, bu rüyanın sadece bir rüya olmadığını hissetti. Ertesi sabah, dedesinden ona bir harita yapmasını istedi. Dede, eski kitaplarından ve anılarından yola çıkarak ormanın derinliklerine doğru bir harita çizdi. Harita, Damlakent'in bilinen yollarından çok uzaktaki, hiç kimsenin gitmeye cesaret edemediği bölgelere gidiyordu. Derya, birkaç gün boyunca yolculuğa hazırlanarak geçirdi. Yanına su, yiyecek, bir fener ve dedesinden öğrendiği birkaç büyülü nesne aldı. Nihayet, sabahın ilk ışıklarıyla ormana doğru yola çıktı. Ormanın içine girdikçe ağaçlar daha da sıklaşıyor, yollar kayboluyor. Kuşların cıvıltıları yerini gizemli fısıltılara bırakıyordu. Derya'nın cesareti kırılmıyordu. Çünkü içinde güçlü bir his vardı. Bu yolculuğun sonunda onu büyük bir keşif bekliyordu. Günlerce yürüdü, dar geçitlerden geçti, karanlık mağaralardan sürünerek ilerledi. Bir gece, ormanın derinliklerinde bir mağarada kamp kurarken, fenerinin ışığında eski bir yazıt fark etti. Yazıtta cesur olan, kalbini izler. Hazine, karanlığın en derin yerinde saklıdır, yazıyordu. Bu sözler, Derya'yı daha da cesaretlendirdi. Ertesi sabah, haritayı izleyerek ormanın en karanlık noktasına doğru yol aldı. Karşısına büyük bir şelale çıktı. Şelalenin ardında gizli bir geçit vardı. Ama geçit zifiri karanlıktı. Derya fenerini yakarak geçide girdi. Geçidin sonuna geldiğinde, gözleri önünde parıldayan altın bir kapı belirdi. Kapının üzerinde rüyasında gördüğü anahtar deliği vardı. Derya, cebinden çıkardığı parlayan altın anahtarı kapıya yerleştirip çevirdi. Kapı ağır ağır açıldı ve içeriden müthiş bir ışık sızmaya başladı. Derya içeri adımını attığında, karşısında devasa bir hazine odası buldu. Ama bu hazine altın ve mücevherlerden değil, bilgi ve bilgelik dolu eski kitaplardan oluşuyordu. Derya bu kitapları incelediğinde, içlerinde sadece kasabanın değil, tüm insanlığın kaderini değiştirecek sırların saklı olduğunu fark etti. Bu sırları öğrenmek, onu büyük bir maceraya sürükleyecek ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirecekti. Derya, hazinenin peşinde olan bir hırsızdan kaçarken yeni arkadaşlar edindi, efsanevi yaratıklarla karşılaştı. Ve sonunda kasabasına geri döndüğünde artık o eski Derya değildi. O, Damlakent'in kahramanı, dünyanın yeni umut ışığıydı. Derya'nın bu macerası, kasabanın tarihine altın harflerle kazındı. Ve her zaman söylenirdi. Cesaret ve bilgelik, en büyük hazineyi keşfetmenin anahtarıdır. Eğlenceli içerikler, bilgi dolu videolar ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.